Nobel ödüllü bilim insanı Aziz Sancar, Özbekistan'ı ziyaret etti. Sancar'a Semerkant İpek Yolu Turizm Üniversitesi tarafından Fahri Doktora unvanı verildi.
Since the very beginning of the Great Silk Road, our ancestors.
Nobel ödüllü bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar Özbekistan'da temaslarda bulundu. Sancar, Özbekistan'a ilk kez iki bin on sekiz yılında gelmişti. Semerkant'ı ziyaret eden Sancar, İpek Yolu Turizm Üniversitesi'nde öğrencilerle bir araya geldi. Aziz Sancar, Özbekistan Başbakan Yardımcısı, aynı zamanda Turizm ve Spor Bakanı olan Rektör Aziz Abdülhakimov'la görüştü. Rektör, Nobel ödüllü bilim insanı Sancar'ın üniversiteyi ziyaret etmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Aziz Sancar, üniversitede Türk dünyasında ilim ve milli kalkınma konulu konuşma yaptı. Soruları cevaplandıran Sancar, Amerika'da kurduğu Türk Kültür Merkezi'ni anlattı.
Aldığım Nobel ödülü parasıyla ve eşimin katkısıyla um, üniversitemizin olduğu um, Chapel Hill, North Carolina şehrinde bir Türk Kültür Merkezi kurduk. Orada sadece Türkiye'ye, Türkiye'den olan Türkler için değil, bütün Türk dünyasından olan Türklere hizmet edeceğiz ve Türk kültürünü um, Amerikalı um, insanlara um, öğreteceğiz. Böylelikle Türk-Amerika ilişkilerinin gelişmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Ayrıca oraya gelen um, Türk dünyasından herhangi bir yerinden, Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan, Türkiye'den öğrencilere hizmet ediyoruz. Öğrenci yurdu yapacağız çocukların kalması için.
Abdulhakimov, Aziz Sancar'a fahri doktora takdim etti. Üniversitenin şeref defterini imzalayan Sancar, Özbek öğrenci ve öğretim üyeleriyle hatıra fotoğrafı çektirdi.